Ahzab suresinin 45 ve 46. ayet-i kerimelerinde Allah Teala şöyle buyuruyor. Ya eyyühen nebiyyü inna erselnake şahiden ve mübeşşiren ve nezira ve da'iyen ilallahi biiznihi ve siracen münira. Ey Nebi, biz seni şahit, seni müjdeleyici ve seni uyarıcı olarak gönderdik. Ve Allah'ın izniyle insanları Allah'a davet eden ve nur saçan bir kandil olarak seni gönderdik. Ayet-i kerimede Allah Teala Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e dedi ki ve mübeşşiren. Mübeşşirin anlamı ne? Müjdeleyici, müjdeleyen. Neyle müjdeleyen? Cennetle müjdeleyen. Yani bir müjdeleyen peygamberdir o sallallahu aleyhi ve sellem. Bizim burada çıkarmamız gereken ders nedir? Biz de davetçi olarak içinde bulunduğumuz toplumda Müslümanları müjdelememiz gerekir. Değil mi? Nasıl müjdeleyeceğiz? Müslüman Allah'ın davası uğruna çalışırken işinden gücünden geri kalabilir. Kalabilir mi? Kalabilir. Var mı böyle Müslüman? Olsun inşallah. Müslüman Allah'ın davası için çalışırken okulundan geri kalabilir. Ticaretinden geri kalabilir. Birçok şeyden geri kalabilir. Bunlardan bir de cabası başına bir takım bela ve musibetler de gelebilir. O zaman müjdeleyici olan peygamberin vasfıyla biz de vasıflanırsak ne yapmamız gerekiyor? Hatırlayın, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz geliyor. Ammar'ın şehit babası ve annesi Yasir ve Sümeyye'nin yanına, onların işkence gördüğü ana diyor ki sabredin ey Yasir ailesi, sizin varacağınız yer cennettir diyor. Bizim de o kardeşlerimizin bu din uğruna çekmiş oldukları çileleri, cefaları, güzel hasletleri, İslam'a dair, imana dair, cihada dair, tevhide dair ne varsa o konuyla ilgili onları müjdelememiz lazım. Onların üzerinde oldukları o sağlam kametlerinde daha ciddi, daha sağlam ve kalıcı bir şekilde durmaları için onlara destek olmamız lazım. Müjdeleyen olmamız lazım. Tabii bunu bazıları tersten anlıyor. Nasıl anlıyor? Adam putperestin teki. İbadetle, namazla hiçbir alakası yok. Geberip de gidiyor. Adam camiye karşı, adamı getirip camiden yıkıyorlar. Yakınların yanına taziyeye gidiyor. Bir de diyor ki inşallah Allah affeder, Allah rahmet eylesin, Allah cennetine koysun. Ya Allah'ın rahmetini sen kime dağıtıyorsun? Müjdeleyicilik Müslümanadır da bu kafir. Sen neyle müjdeliyorsun? Müslümanların müjdeleyiciliğin kime karşı olacağını bilmesi lazım. Kimi müjdelemesi gerektiğini bilmesi lazım ve dikkat etmesi lazım.